Arkadaşlarım, Kamu67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerin desteğiyle büyüyoruz. İşçilerimizin sesi daha gür çıkıyor arkadaşlar. Sizlerin sesi oluyorum. Bundan dolayı kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi sizlere bir açıklama videosu yapıyorum. Yazan adam paylaşmıştır. Eğer ki bir sorunuz varsa arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili, maaşınızla ilgili yorum kısmına yazabilirsiniz. Veyahut yazan adamın Facebook şeyi var, grubu var. Oraya dahil olabilirsiniz. MEB İşçi Haber diye. Orada arkadaşlar dahil olup istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Cevap verirler, yardımcı olurlar size. Şimdi geçelim konumuza. Şimdi yazan adam paylaşmıştır. Çok güzel bir açıklamıştır videoda, konuda. Geçici işçilerle, sürekli işçilerle ilgili, maaşlarıyla ilgili, vergi istisnası neye uygulanıyor ve ne kadar maaş alıyoruz? Burada az mı alıyoruz, çok mu alıyoruz? Bununla ilgili ben şimdi açıklama yapacağım. Örnek olarak yazan adam paylaşmıştır. Buna bakıyoruz. Geçici işlerle ilgili öncelikle söyleyeceğim. Misal olarak arkadaşlar örnek anlamanız için bunu söylüyorum. Ali ile Veli farklı illerde çalışan geçici işçilerdir. 30 gün üzerinden çalışmaktadırlar. Bireysel emeklilik olmayan iki arkadaştırlar. Arkadaşlar yani 28 gün olsun, 31 gün olsun ya da 30 günlük hesaplanıyor. Bunu bilin geçici işçi olunca. Misal Ali Mart ikramiyesinde vergi kesintisi ile 4430 TL almıştır. Mart maaşını ise 6170 TL almıştır. Bu da toplam yapıyor 10.500 TL. Bundan dolayı gayet mutlu demiştir. Veli ise Mart ikramiyesinin vergi avantajı ile 5109 TL, Mart maaşını ise 5290 TL alıyor. Toplamda ise 10.500 TL yapıyor. Bu da çok mutsuz demiştir. Mart maaşından dolayı eksik aldığını düşünüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vergi kesintisi ikramiyeye, vergi avantajı ise Veli'nin ikramiyesine yatmıştır. Yani yine toplam arkadaşlar gördüğünüz gibi 10.500 yapıyor. Gördüğünüz gibi yani maaşınız toplam arkadaşlar aldığınız fiyat aynı oluyor. Yani maaşı az alıp ikramiye fazla alıyorsunuz. İkramiye az alıp maaşa fazla alıyorsunuz. Yani bu vergi kesintisinden kaynaklı arkadaşlar. Şimdi bu 206 TL yevmiye alan işçiler için, geçici işçilerimiz için, bir de 256 TL alan sürekli işçilerimiz için bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada aynı konu. Ali ile Veli farklı illerde çalışıyor ama sürekli işçilerdir. 28 gün üzerinden çalışmaktadırlar. Arkadaşlar bu da yani 28 günse 28, 31 günse 31 günden hesaplanıyor.
Şimdi burada arkadaşlar Ali Mart ikramiyesini vergi kesintisiyle alıyor. 5505 TL. Mart maaşını ise 6875 TL alıyor. Gördüğünüz gibi toplamı 12.380 TL yapıyor ve mutlu. Değil mi? Çünkü vergi kesintisi sadece ikramiye gitmiş, maaşını fazla almıştır. Veli ise Mart ikramiyesini vergi avantajı ile 6180 TL, Mart maaşını ise 6200 TL alıyor. Toplamda 12.380 TL alıyor. Bu da Velimiz de çok mutsuz. Şubat 28'den çektiği için arkadaşlar, yani Mart maaşını eksik aldığını düşünüyor. Ama bundan dolayı değil. Çünkü vergi kesintisi maaşına uygulanmıştır ve maaşını azalmıştır. Bundan dolayı arkadaşlar vergi kesintisi Ali'de ikramiyeye uygulanmış, maaşına ise uygulanmamıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da yevmiyesi 256 TL alan bir işçi arkadaşımız için geçerlidir. Arkadaşlar anlamadığınız bir konu varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim.